Gücünü topraklarına sıkı sıkıya bağlı köklerinden alan.
Ait olduğu vatanının gençlerine fayda sağlamayı kuruluş amacı kabul eden.
Ülkesi için gerektiğinde benliğini siper eden.
Bir duruştur Fenerbahçe.
Cumhuriyeti ve Atatürk ilkelerini özümsemiş.
Var olduğu her alanda, yarıştığı her kulvarda zeki, çevik ve ahlaklı sporcularıyla.
Kırmızı beyaz bayrağını yorulmadan gururla dalgalandırmış.
Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür Fenerbahçe.
Bu büyük kulüp için
atasının izinde yürüdüğü her gün ilelebet diyebilmek.
yüz on beş yıl boyunca nesillere örnek olacak sporcular yetiştirmek.
Türk gençlerin her daim elinden tutmak en büyük gurur olmuştur.
İşte bunun için her zaman en değerli kimliktir Fenerbahçe ve Fenerbahçelilik.
Cumhuriyetle iç içe geçmiş değerleri, şanlı tarihi, şerefli mücadelesi, kimseye boyun eğmeyen faziletli duruşuyla.
Kupalardan, madalyalardan, şampiyonluklardan öte bir ruhtur Fenerbahçe.
bin dokuz yüz yedide filiz veren fidan bugün yüz on beş yaşında koca bir çınar.
Gölgesinde gurur, köklerinde onur, dallarında yarınların sonsuz umudunu taşıyor.
Dün olduğu gibi bugün, yarın ve istisnasız her gün.
Milyonlarca taraftarı için iyi ki, iyi ki Fenerbahçe.
Efsane yüz on beş yaşında.